Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte memleketimize geri döneceğiz.
Evet, Burdur'a gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar evet, babamın iki günlük izni vardı.
Köye gidiyoruz.
Onu biz e, şeye boş harcamayalım dedik.
Evet. Biz de köye gitmeye karar verdik arkadaşlar.
Hemen köye gideceğiz. Sizlere göstereceğiz.
Eğlenceli videolar ya e, maceralarımız oldu önceki şeyde.
Evet.
İzlersiniz.
Arkadaşlar bu arada saat şu an altı. Şöyle göstereyim. Bir dakika var altı olmasına. Ya altı sayarım ben bunu.
Biraz sonra biz işte arkadaşlar yola çıkacağız.
Evet. Evet. Arkadaşlar e, işte iki saat.
İki saate oradayız arkadaşlar.
Şu an sekizde belki oraya varırız.
En fazla. En az bir saat.
Bu arada köpekler var burada. Arkadaşlar ben bu köpekler arkadaşlar bizim parkı koruyor. Yani buradan yabancı geçerse arkasından koşturuyorlar.
Aynen.
Arkadaşlar bu yandan iyi yani. Yabancı falan girmesin diye. Arkadaşlar işte böyle biz e, biraz sonra yola çıkacağız. E, şimdi abi biz tabii erken indik aşağı.
Aynen.
Arabaya eşyalarımızı koyacağız. Koyduk hatta. E, işte arkadaşlar yolda gittikten sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, yolda karnımız çok acıktı. O yüzden ya kahvaltı da yapmadık.
Mola vermeye karar verdim.
Mola vermeye karar verdik. Şu an işte <laughs> önümüzde yemekler yiyeceğiz.
Pizza ile kola yiyin.
Karnım bayağı şu an. Karnım aslında midem bulanıyor.
Ama tabii ki de bu el yapımı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
El yapımı. Saat e, görüyorsunuz şurada yedi kırk altı.
Saat yedi kırk altı. Neyse arkadaşlar, biz yiyelim.
Bucak'tayız şu an.
Yemeğimizi yiyelim, sonra tekrar görüşürüz.
Evet.
Rage on that beat, going crazy.
Evet arkadaşlar, biz şu an yedik. Bayağı doyduk. Yani karnım bayağı doydu.
<laughs> Arkadaşlar dünya varmış ya.
Sabahtan beri açtım.
Çok güzel.
Evet.
Rahatladım şu an.
Yani arkadaşlar biz şu an köyümüze doğru yolumuza devam edeceğiz.
Yemek yemeğim ya. Bayağı acıkmışım.
Kalkacağız.
Evet.
Öpüyoruz sizleri. Köyde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu an köyümüze gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar evet.
Kahvaltımızı yaptık. Hemen tarlaya geldik arkadaşlar. Su işlemlerini yaptık.
Arkadaşlar yolda kahvaltı yapmıştık. Ee, çok yapmadık yani, çok yemedik.
Evet.
Çünkü babaannem gibi bizi bekliyordu.
Sonra tekrardan kahvaltı yaptık.
Yani gittik arkadaşlar, orada dedik. Ee, arkadaşlar evet, önceki videoyu izlerseniz ee, çok beğen, çok sevinirim yani.
Şimdi tarlaya geldik. Yine sulama işlemlerine uğraşıyoruz arkadaşlar. Aynen.
Arkadaşlar şu an yine açtık. Şöyle.
Size suyu nasıl açılır, nasıl kapatılır onu gösterdik.
Evet. Yeni sistemle.
Önceki şeyde. Bakın yine sulanıyor.
Arkadaşlar bu arada kuzenim de köye gelmiş. Gel.
Evet arkadaşlar.
Merhabalar. Arkadaşlar bayağı köylü olmuş. Biz çoğu videomuzu Antalya'da geçirdiğimiz için.
Sizinle bir değil.
O bir haftadır falan burada. Yani biz daha bugün geldik, yarın gideceğiz işte. Yani böyle hayat. Arkadaşlar.
<laughs> Öyle hayat.
Arkadaşlar bu arada size kuzenimi tanıtmayı unuttum arkadaşlar.
Evet.
Kuzenimin ismi Ramazan.
İsmi Ramazan.
<laughs> Ee, kaç boy?
<laughs>
bir altmış, bir yetmiş var mı?
bir altmış beş.
O kadar değil. Boyu çok uzun.
Arkadaşlar aynen ya.
Boyum uzun tabii.
Herhalde <laughs> kameramandan uzun
Bu arada kaçıncı?
yedi.
herhalde.
sekize geçtim.
Yani yedi. sekize geçti arkadaşlar.
Evet.
Ama boyuna bakın bir altmış beş çok.
Biz de ünlülerin yanına geldik işte.
Evet.
<laughs>
Onlarla bir gün bir
Arkadaşlar.
Daha ünlü değiliz.
video çekelim dedik.
Evet.
İleride bir milyona hazırlar.
Siz de, siz de sizin sayenizde e, bir bin abone olalım da gerisi gelir. Yani arkadaşlar işte böyle e, Antalya'dan Burdur'umuza yolculuk yaptık.
Dur dur.
Evet.
Bayağı sürdü.
Like atmayı unutmayın bak.
Evet arkadaşlar. Aferin.
Kuzenim için like.
Abone.
Arkadaşlar iki saat falan sürdü. Bayağı yorucuydu. Bir de sabahın köründe gittik. Göstermeyecek size, saat altıydı. altıda çıktık yola.
Biz yatıyorduk, bunları bekliyorduk.
Yani
Evet arkadaşlar.
biliyorlar tabii, onlar önceki günden biliyorlardı geleceğimizi. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videomuz böyleydi.
Evet.
Ee, dur dur.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Ben de onu diyecektim zaten. Niye durdurdun? Neyse aynen abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki
Hoşçakalın.
Bay bay.
videoda görüşürüz. Bay bay.